Eskiden çok eski zamanlarda üç kadın çeşme başında sohbet ediyorlarmış. Eskiden sular kişilerin evlerinde akmazmış. Kadınlar, erkekler ve çocuklar her zaman çeşme başlarında bidonlar ile evlerine su taşırlarmış. Bu oldukça zorlu da olsa kişiler, köy halkı bu duruma alıştığı için zor olmazmış. Üç kadın hem su dolduruyor hem de sohbet ediyormuş. Yaşlı bir adam da kenarda oturup onları izliyormuş. Kadınlar devamlı olarak çocuklarını övüyor, onun ne kadar iyi, ne kadar da mağfiretli bir çocuk olduğunu söylüyormuş. Bu durumda birinci kadın konuşmaya başlamış. Bir oğlum var, nasıl becerikli, nasıl becerikli, kıvrak, elinden her iş gelen bir çocukmuş. Cambaz gibiymiş. İnce bir ipin üzerinden hiç düşmeden yürüyebilirmiş. O kadar özenli ve güzel bir çocukmuş. İkinci kadın dinlemiş, hemen başlamış tabi kendi oğlunu da anlatmaya. Asıl kendi oğlu çok becerikliymiş. Çok hızlı bir çocukmuş. Aralıksız saatlerce koşabilen, çok atletik yapıda olan bir çocukmuş. Köyün tüm kızları da oğlunun peşindeymiş. Çünkü aynı zamanda da çok yakışıklıymış. Daha ne olsunmuş. Kadınlar durup üçüncü kadına bakmışlar, ona sen niye oğlunu anlatmıyorsun diye de sormuşlar. Kadın bunun üzerine ilk önce şaşırmış ve sağa sola bakmış. Evet, ona soru soruyorlarmış. Ama kadın eşi vefat ettikten sonra oğlu ile birlikte yaşıyormuş. Onun dışında insanlara anlatacağı büyük bir özelliği de yok imiş. Ne anlatacakmış ki? Kendi çocukları o kadar becerikli, o kadar özelmiş ki kendisinin anlatacağı hiçbir şey yokmuş. Kadın bunun üzerine benim oğlum ile ilgili anlatacağım bir şey yok demiş. Normal bir çocuk işte demiş. Sonrasında da sularını alarak yola koyulmuşlar. Yaşlı adamın bu konuşma o kadar dikkatini çekmiş ki o da kadınların arkasında peşinden yürümeye başlamış. Üçüncü kadının ne kadar üzgün olduğu o kadar belliymiş ki kesin içinden o da düşünüyormuş. Neden acaba kendi oğlunun anlatacağı herhangi bir özelliği bulunmuyormuş? Köyün girişine gelince birinci kadının çocuğu çeşitli hareketler ile annesinin yanına gelmiş.
İkinci kadının çocuğu o kadar hızlı koşmuş ki yaşlı adam ilk defa bu kadar hızlı birini görmüş. Üçüncü kadının çocuğu da hemen hızla koşup annesinin yanına gelerek annesinin elinden su dolu olan kovaları almış. Yaşlı adama kadınlar çocuklarını sormuş. Yaşlı adam da onlara ben tek çocuk gördüm, o da annesine yardım eden çocuk şeklinde cevap vermiş.